Merhabalar, ben Avukat Büşra Ertuğral.
Merhabalar, ben de avukat Ece Rukiye Kalay.
MÜSİAD Kadın Aile ve İnsan Hakları Komisyon sorumlularıyız. MÜSİAD Kadın olarak mesleğinde duayen isimlerle mesleğe ve hayata dair tecrübe aktarımı serimizin ilkiyle sizlerleyiz. Bugün aramızda görmekten çok gurur duyduğumuz, aynı zamanda bizlerin de meslektaşı olan Hukukçular Derneği Başkanı Avukat Ahmet Yılmaz'la beraberiz. Başkanım, öncelikle bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Nasılsınız? Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben çok teşekkür ediyorum. Öncelikle derneğimizde MÜSİAD Kadın olarak böyle bir program yapmayı arzu ettiğiniz ve bizlerle birlikte olmayı istediğiniz için hoş geldiniz diyorum. Böyle yürekten bir merhaba diyerek hem izleyicilerimize merhaba demiş olalım hem de sizlere bir merhaba demiş olayım. Tabii insanın kendinden bahsetmesi dünyadaki en zor işlerden biri. Ben Ordu'nun Ünye ilçesinde 5 Ekim 1978 yılında doğdum. İlkokulu Meydan Köyü İlkokulu diye bir okulumuz vardı. Orada okudum. Akabinde ortaokulu Ünye'de, liseyi Tekirdağ'da tamamladıktan sonra 97 yılında Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne kaydımı yaptırdım. 2001 yılında mezun olduktan sonra staj, askerlik derken bugüne kadar da avukatlık mesleğini icra ediyorum. Arada sivil toplum çalışmalarımız var, sıkça yaptığımız hem hemşehri derneklerinde hem de hukuk derneklerinde görevlerim oldu. Hukukçular Derneği'nde de şu anda başkan olarak görev yapıyorum. Hizmet etmeye, topluma fayda üretmeye gayret ediyoruz. Evliyim, 3 çocuğum var. Oğlum bu yıl üniversiteye başladı. Kızım lise son sınıfta ve küçük oğlum Mehmet Akif, o da 6. sınıfta.
Allah bağışlasın.
Evet, çok teşekkürler bilgi verdiğiniz için. Çekimimizi şu an Hukukçular Derneği Genel Merkezi'nde gerçekleştiriyoruz. Tekrar sizlere bizleri ağırladığınız için teşekkür ediyoruz başkanım. Bizler derneğinizi tanımak isteriz ve aynı zamanda başkanlık sürecinizden ve dernek faaliyetlerinden de bahsedebilirseniz çok seviniriz.
Hukukçular Derneği 1970 yılında kurulmuş, 53 yıllık yarım asrı geride bırakmış bir dernek. Ciddi bir hafızası var. Türkiye malum birçok hukuk olaylarının yaşandığı, birçok hak ihlallerinin yaşandığı dönemler oldu. Darbelere maruz kaldığı dönemler oldu. Ki en son 28 Şubat beraber devam eden 15 Temmuz hain darbe kalkışması oldu. Dolayısıyla biz sıkça bu ülkede hak hukuk ihlalleriyle karşılaşmış olduk. Hukukçular Derneği de bu süreç içerisinde haktan, hukuktan, adaletten yana söz söyleyen, tavır alan, mücadele eden hukukçuların bulunduğu bir dernek. Çalışmalarının temelinde bu var. Ve bugüne kadar birçok hak ihlali konusunda mağdur olan insanlarımıza hukuki hizmet verdi. Yani 28 Şubat mağdurlarından olsun. Yine darbe dönemlerinde 80 sonraki dönemlerde mağdur olan hukuk konusunda desteğe ihtiyacı olan kişilere destek verdiği gibi kendi kurumsal olarak da bu tür olaylara karşı duruşunu ortaya koymuştur. En son yine 15 Temmuz darbe davalarının da takibi konusunda çalışmalar yapan, bu konuda yayınlar yapan bir dernek. Son yayınlarımız 27 Mayıs'la alakalıydı. Dernek üyemiz Hüseyin Yürük Bey'in bir kitabı. Yine 28 Şubat'la alakalı o dönemde hazırlanmış dernek yönetimimizde Işıl Hanım'ın gözlemleriyle hazırladığı bir raporu kitaplaştırmıştık. Bununla beraber meslektaşlarımızın sorunlarına çözüm üretme, katkı verme noktasında çalışmalarımız var. Özellikle genç meslektaşlarımızın, staj yapan, mesleğe yeni başlayan meslektaşlarımızın hayata hazırlanması, onlara sosyal alanda yardımcı olmak ve mesleklerini yaparken de yine onlara yardımcı olmak gibi sosyal amaçlı çalışmalarımız da var. Avukat Hakları Komisyonumuzun mesleğini icra ederken olumsuzlukla karşılaşan meslektaşlarımıza yönelik destekleri var, çalışmaları var. Yine derneğimizin en önemli çalışmalarından biri gençlere yönelik yaptığımız çalışmalar. Üniversitede okuyan genç hukukçu adayı kardeşlerimizin iyi bir hukukçu olarak yetişmesi için şahsiyetli, kişilikli, özgün ve özgür bir zihniyetle yetişmesi ve hayata atıldıklarında mesleklerini o şekilde yapabilmeleri için onların gelişimlerine katkı verecek çalışmalar yapıyoruz. Eğitim yardımı yaptığımız var. Önümüzdeki, daha doğrusu bu dönem inşallah 600 hukuk öğrencisine bir eğitim desteği 8 ay süresince sağlamış olacağız. Kültür sanat çalışmalarımız var. Yani hukukçular sadece hukukla ilgilenmiyorlar. Bunun yanında biz musikiyle, edebiyatla, sanatla ilgili çalışmalar da yapıyoruz. Özellikle hukukçuların içerisinde musikiyle ilgilenen derneğimizin üyesi olan meslektaşlarımız var. Onların da katılımlarıyla düzenlediğimiz konser programları var. Musiki üzerine yaptığımız, Savaş Barçın Hoca ile yaptığımız 40 makam 40 anlam üzerine bir programımız oldu. Necati Çelik Udi dünya çapında bir isim, çok, çok kıymetli bir isim. Onunla yaptığımız programlarımız oldu ki bu dönemde de inşallah devam edecek. Şiirle, edebiyatla, musikiyle iç içe hem gençleri buluşturuyoruz hem meslektaşlarımızı buluşturuyoruz. Bu alanda çalışması olan meslektaşlarımızın da daha çok öne çıkmasına dernek olarak destek olmaya gayret ediyoruz. Yani kısaca ilk aklıma gelen hususlar bunlar.
Teşekkür ederiz. Başkanım, kaç yıldır bu meslekle uğraşıyorsunuz? Mesleğinizi severek mi icra ediyorsunuz? Bizim meslek biz de içinde olduğumuz için biraz sorunlu ve karmaşık.
Yani şöyle, ben kendime bir ilke edindim. O da şikayet etmek yerine sorunları çözme noktasında gayret göstermek, şikayet etmek yerine yaptığını en güzel şekilde yapmak ve aşkla yapmak, sevgiyle yapmak, muhabbetle yapmak. Avukatlık mesleğiyle alakalı sadece bugün değil, geçmişte de sürekli hem mesleği yapan avukat meslektaşlarımız hem de diğer alandaki insanlar hep şikayet etmişler. Mesleği icra edenler mesleğin zorluklarından, Türkiye'de karşılaştıkları hukuk konusunda karşılaştığı sorunlardan, problemlerden, ekonomik şartlardan, avukatlık mesleğinin itibar noktasındaki bulunduğu yerden hep şikayet edilmiş. İşte avukat sayısının çokluğundan, hukuk fakültelerinin çokluğundan şikayet edilmiş. Ben şikayet etmektense şahsım adına keyifle, aşkla, muhabbetle, sabırla en güzel, en iyi şekilde nasıl yapabilirim diye ona gayret ediyorum. Ve yaklaşık 21 yıl oldu. Ve bu 21 yıl süresince de keşke bu mesleği hiç yapmasaydım diye bir an olsun bile aklımdan geçirmedim. Topluma hizmet üretebileceğiniz, toplumu tanıyabileceğiniz çok güzel bir mesleğimiz var. Yani insana dokunan, toplumun her kesimine dokunan bir meslek ve siz insanların en kıymetli olan hakkı konusunda bir mücadele veriyorsunuz. Bu yönüyle de hani avukatlık mesleği savunmak kutsaldır. İşte kutsal olan aslında orada savunduğumuz haktır. Yani ondan dolayı bir kutsallık nitelenmesi vardır.
Dolayısıyla bu kadar kıymetli bir işi yaparken, insana dokunurken, insanların her türlü derdini dinlerken ve size her türlü özel alanını açan ve onun üzerinden bir çalışma yaptığınız, hayata dokunduğunuz bir meslek. Bundan şikayet etmek bence mesleğe haksızlık olur. Çok keyifli bir meslek yaptığımızı sizler de meslektaşımız olarak düşünüyorum. Hani bir daha bir daha yapma imkanım olsa kesinlikle hukuk ve avukatlık mesleğini yapardım. Hiç şikayetim yok açıkçası.
Başkanım, aslında bir sonraki sorunun cevabını verdiniz siz şu an. Bizim hazırlamış olduğumuz sorularda şu an mesleğinizi bırakmayı hiç düşündünüz mü? Eğer bu mesleği seçmemiş olsaydınız hangi mesleği icra etmek isterdiniz gibi bir soru vardı. Bu konuda da anlıyoruz ki evet.
Ya bu mesleği seçmemiş olsaydım başka bir meslek seçmek istemezdim. Yani bu benim ilkokul 3. sınıfta ilkokul öğretmenimin motivasyonuyla yapmayı arzu ettiğim, yönlendirmesiyle böyle bir ideale dönüştürdüğüm bir meslek. Ve ben bugüne kadar hiçbir aşamada üniversite tercihleri yaparken tercihlerime değiştirmek istediklerinde hadi yani şu bölümler de olabilir, bak işte siyasal bilimler okuyabilirsin, işte farklı. Dedim ki hayır, tek hukuk okumak istiyorum ve ben avukatlık mesleğini yapacağım. Hakim savcılık mesleğini de hiç düşünmedim. Avukatlık mesleğinde kalmayı hep arzu ettim ve bugüne kadar da geldim. Bundan sonra da mesleği, yani ömrümü bir meslek olarak, avukatlık olarak tamamlamayı arzu ederim. Onun için de avukat olmasaydım ne olurdum diye de hiç düşünme gereği duymadım açıkçası. Bütün işler kıymetlidir, bütün meslekler kıymetlidir. Ama benim için avukatlık mesleği en kıymetlisidir. Dolayısıyla avukatlık mesleği olmasaydı şu meslek olurdu diye söylemeyi mesleğime olan sevgime ihanet gibi algıladığım için böyle bir ikinci tercih söylemek istemiyorum. Şimdi avukatlık mesleği ve hukukçuluk aslında Jacques Vergès, biz Hukukçular Derneği olarak 2009 yılında misafir etmiştik. Dünya çapında bilinen bir avukat. 2013 yılında yanılmıyorsam vefat etti. O hukuku sanata, avukatı bir sanatçıya benzetir ve dolayısıyla siz yaptığınız işin farkında varırsanız, bir sanatçı edasıyla o işe dokunursanız keyif alırsınız. Keyif aldığınız bir işte de hem topluma faydanız olur hem siz mutlu olursunuz. Benimkisi de öyle. Bir de yine bir hukukçu meslektaşımız, ben sıkça bahsediyorum. Fethi Gemuhluoğlu yaptığımız her işe aşkla yapmamızı söyler. 1977 yılında vefat etmiş bir büyüğümüz. Ve ben onun için aşkla bu mesleği yapmaya devam ediyorum. Kesinlikle tavsiye de ederim. Hukuk okumayı düşünen genç kardeşlerim hiç tedirgin olmasınlar, okusunlar. Hukukçunun dünyaya bakışı bambaşkadır.
Mesleğinizde peki başkanım çok etkilendiğiniz bir davanız, dosyanız veya sizi etkileyen böyle hakikaten hayatınızda böyle etki etmiş bir dava veya müvekkiliniz oldu mu? Sizin için uygun olursa bizimle paylaşabilir misiniz?
Ya şöyle, mutlaka her avukatın, her meslektaşımızın hayatında çok etkilendiği, ki gerçi avukatlıkta çok duygunuzu karıştırmamanızı, hep böyle profesyonel çizgide kalmanızı tavsiye eder meslek büyüklerimiz. Fakat insanız, dolayısıyla insana dokunuyoruz. Etkilenmemeniz mümkün değil. Yani siz iş olarak yaptığınız bir konu aslında bir başkasının hayatı. Ve siz o kişinin hayatıyla alakalı bir çalışma yaparken, hayatını, yaşamını ilgilendiren bir konuyla alakalı bir çalışma yaparken etkilenmemeniz, duygularınızdan tamamen sıyrılmanız da çok mümkün değil. Dolayısıyla bizim de mutlaka müvekkillerimizden etkilendiğimiz, öğrendiğimiz insan olarak konular olmuştur. Bir tanesini böyle şimdi konuşurken söyleyeyim, paylaşayım. Bir müvekkilim, hala da çalışıyoruz dosyasında. İlk görüştüğümüzde dedi ki ben tüm savunmamı gerçeklik üzerine oluşturmak istiyorum avukat bey. Yani çalışırken sizinle bu şekilde çalışmak istiyorum deyince çok memnun olmuştum. Yani genelde bize insanlar ya bir şekilde biz bu davayı kazanmalıyız avukat bey, işte ne yapalım ne edelim gibi gelir. Birinin bana gerçeklik üzerine ben tüm savunmamı oluşturmak istiyorum. Çünkü benim bu hayatım boyunca en büyük savunmam gerçekliğim olmuştu demişti. O çok hoşuma gitti. Hala da böyle açıkçası etkilendiğim bir tavırdır. Yani işte bu bir insandır. Yani buna sadece siz avukatlık mesleği yapıyorum, bir profesyonelim ben içerisinde kalamazsınız. Artık bu sizin için bambaşka bir duyguyu da, bir bakış açısını da ifade eder ve öğretici bir durumdur.
Başkanım, genç meslektaşlarımıza tavsiyeleriniz olursa nelerdir?
Yani genç meslektaşlarımla sıkça bir araya geliyoruz. Özellikle hukuk fakültesinde okuyan öğrenci kardeşlerimizle bir araya geliyoruz. Hani tabii tavsiyede bulunmak da biraz haddi aşmak olur. Çünkü herkesin kendi hayat tecrübesine göre sizin tavsiyeniz Bir anlam ifade etmez. Burada İsmet Özel diye yanılmıyorsam ne tavsiye edersiniz diye bir gençler sorunca hiçbir tavsiyeyi dikkate almamanızı diye söylemiş. Genç de karşılığında buna bu tavsiye de dahil diye. Böyle bir hatıra, anekdot, eğer eksik anlatıyorsam kusura bakmasınlar, hatırlıyorum. Ama şunu söyleyebilirim kendi yaşam tecrübem olarak. Jacques Verges'ten bahsederken hukukçunun bir sanatçı, avukatın bir sanatçı gibi olması gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda şunu da söylüyor. İyi bir hukukçu, iyi bir avukat edebiyat bilgisi iyi olmalı diyor. Yani sizin dünya klasikleri, Türk klasikleri konusunda bir okumalarınız olursa, özellikle genç yaşlarda bunu yaparsanız dosyalarınızı anlama, muhakeme etme, kurgu yapma ve onu savunmanızı bina edeceğiniz gerçekliği daha iyi ortaya koyma, ifade etme konusunda çok faydalı olur. Bir de Sami Selçuk'un bir makalesinde isabet etmiştim. Hukukçu için en kıymetli olan şey vatanı, dilidir diyor. Dolayısıyla biz kendi vatanımızı, ülkemizi ve insanlarımızı iyi tanımalıyız. Yani bu kültürel yapımızı iyi bilmeliyiz. Bununla birlikte tabii Türkçe, yani dil. Çünkü hukukçu kendini dille ifade eder. Türkçeyi ne kadar iyi bilirlerse, hani hep böyle ya birkaç dil öğrenin, yabancı dil mutlaka öğrenin klasik tavsiyesi o baki. Onu zaten söylememize gerek yok. Fakat en önemlisi Türkçeyi, yani kendi dilimizi iyi öğrenme ve kendimizi iyi ifade edebilme noktasında çalışmalar yaparlarsa, bir de gelecek kaygısı taşımalarını hiç tavsiye etmem, hiç önermem. Anın ve zamanın, vaktin kıymetini bilip, öğrencilikse öğrenciliğin keyfini çıkarsınlar. Mesleğe yeni başlamışlarsa, yeni başlayan meslektaşlarımızın tamamının, büyük çoğunluğunun aynı zorlukları yaşadıklarını, aynı sıkıntıları yaşadıklarını, aynı ümitsizliğe kapıldıklarını hiç unutmasınlar. Yani bu sadece onlara mahsus bir durum değil. Hepimizin mesleğe başladığımızda gelecekle alakalı ne olur ne gider, işte geçim kaygısı bir taraftan, ofisim olur mu, işim olur mu, ben İstanbul'da kalabilir miyim, tutunabilir miyim gibi kaygılar olabiliyor. Etraftan bunlar bize yükleniyor. Avukatlık yapıyorsunuz, belli bir standart sizden bekleniyor. İşte avukatlık mesleği yapıyorsan işte şöyle giyinmelisin, şöyle araban olmalı, böyle yerde yaşamalısın falan. Bunlar bir yük ve stres oluşturuyor. Hiç bunlara gelmez. Kendileriyle barışık, hayatın keyfini, vaktin keyfini çıkartmasını bilen ve bir yıl, ilk yılla bir yıl sonrasının, 2 yılla 3 yıl sonrasının daha farklı olacağını, daha iyiye doğru gideceklerinden de hiç ümitlerini kesmesinler. Sadece yaptıkları işi iyi ve gayretli, keyifle, aşkla, şevkle yapmaya özen göstersinler, gayret etsinler. Bizim inancımızda da, değerlerimizde de ümitsizlik diye bir şey yoktur. Yani nefes alıyorsak, güneş doğuyorsa ümit vardır, umut vardır ve yaşamaya devam ediyorsak mutlaka geçimimizi idame ettirecek kadar bir kazancımız da olacaktır. Endişe etmemek lazım. Ama edebiyatla, sanatla, musikiyle mutlaka irtibatlarını kuvvetlendirsinler. İstanbul'da okuyanlar ve İstanbul'da avukatlık yapanlar, yeni başlayanlar İstanbul'u tanıma konusunda, İstanbul'u nasıl bir medeniyeti temsil eden hem kendi Türk İslam medeniyeti açısından hem de Batı medeniyeti, Roma medeniyeti, o kültürün başkentlik etmiş bir şehirde yaşamanın farkına vararak burayı tanımaya gayret etsinler. Onların mesleği yaparken daha keyifli yapmalarına katkı verecektir diye düşünüyorum. Hani ben kendim bugün yeniden başlasam ne yapabilirdim diye düşününce bunlar aklıma geliyor. Bu tavsiyeler kendime, dolayısıyla kendi eksiklerimi tamamlamak adına söylediğim tavsiyeler. Birilerine illa siz mutlaka böyle yapın diye söylediğim bir şey değil. Hatta aşmak olur başta söylemiştim. Dolayısıyla kendime tavsiyelerim bunlardır. Uygun olan alıp kullanabilir.
Çok teşekkürler başkanım verdiğiniz tavsiyeleriniz için. Başkanım, avukatlık mesleğinin yoğun temposu, gerek de dernek nezdinde yaptığınız faaliyetleriniz anlamında aile hayatıyla ilgili düşünceleriniz nelerdir? İş hayatı ve aile hayatı arasındaki o denge, tempo nasıl sağlanmalı? Böyle bir soru yöneltmek isteriz sizlere. Eşinizin böyle dönem dönem sizlere yoğunluk sebebiyle veya bu kadar aktif faaliyetler sebebiyle sitem ettiği durumlar söz konusu oluyor mu?
Şöyle tabii sitem ediyorlar çocuklar da dahil olmak üzere. Orada bir denge kurmanız çok zor. Yani avukatlık mesleği zaten sosyal bir meslek. Siz bir de üzerine sivil toplum çalışmalarıyla ilgilendiğiniz vakit o başka bir yoğunluk getiriyor. Ve yine yaptığımız her işi de güzel yapmak mecburiyetinde olduğumuz için yani bir yerde bulunalım ama orada bulunmuş olalım. Yani işte adımız geçsin yeter mantığıyla değil, Ya bulunuyorsak oraya katkı verelim, fayda verelim ve güzel işler ortaya çıkalım anlayışıyla, ahlakıyla çabalayınca, çalışınca ister istemez aileden fedakarlık etmek durumunda kalıyorsunuz. Bu da onları ara sıra sitem noktasında bana serzenişte bulunmalarına vesile oluyor. Fakat şunu da biliyorlar, yaptığımız işler doğru işler, güzel işler ve bunu yapmadığımız zaman eksik kalacak. Çünkü kötülükten şikayet etmek ve kötülüğün kendiliğinden ortadan kalkmasını beklemek beyhude bir bekleyiş. Dolayısıyla eksik gördüğümüz hususları tamamlama noktasında inisiyatif almamız lazım. O bilinçteler onlar da. Yani konuşuyoruz zaman zaman. Dolayısıyla sistemleri var fakat yaptığım işin faydalı ve gerekli olduğunun da bilincindeler.
Zaman zaman sitem etseler de sizle zaten gurur duyuyorlardır.
Destek oluyorlar.
Hiç şüphemiz yok. Teşekkür ederiz başkanım. Son olarak Türkiye yüzyılında hukuki anlamda ülkemiz için söylemek istedikleriniz nelerdir?
Yani tabii bugün bu çekimi yaptığımız tarih 11 Ekim 2023. Şu anda Kudüs'te, Filistin'de, Gazze'de insanlar, çocuklar ölüyorlar. Kapalı bir cezaevine dönüştürüldü Gazze. 2,5 milyonu aşkın insan küçük bir kara parçasında yardıma muhtaç bir şekilde insanlığın kabul edemeyeceği, uluslararası hukukun kabul edemeyeceği, vicdan sahibi hiçbir insanın sessiz kalamayacağı bir zulme maruz kalıyorlar. Böyle bir zaman diliminde Türkiye yüzyılında ne arzu ederiz? Vallahi hukuk adına şeyler söylemek isterim. Çok bir hukukçudan beklenen de odur ama ben şunu söylemek istiyorum. Birbirimizi yeniden sevdiğimiz ve tüm mahlukata dost olduğumuz, dost olabilmeyi başardığımız ve çocukların, kadınların, yaşlıların, masum insanların ölmediği bir yüzyıl olsun Türkiye ve Türkiye yüzyılı ve Türkiye buna öncülük etsin. Türkiye dünyanın vicdanı, Türkiye izlediği politikayla, dile getirdiği söylemle hakikaten mazlumların umudu olmaya devam ediyor. Bugünkü buradan önce bir toplantıdaydım. Orada bir meslektaşım söyledi. Dedi ki beni en çok mutlu eden istatistik veri gayri safi milli hasılasına göre, gelir durumuna göre dünyaya yardım yapan ülke sıralamasında biz birinci sıradaymışız dedi. Yani bu muhteşem bir şey. İçte yaptığımız yardımlar hariç dışarıda tüm dünyaya ihtiyaç sahibi insanlara, mazlum coğrafyalara yardım eden bir Türk milleti, yardım eden bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve dünyanın vicdanı olan bir milletiz. Bunun için Türkiye yüzyılında önce içte birbirimizi daha çok sevdiğimiz, birbirimize daha çok dost olduğumuz, birbirimizin hakkını ve hukukunu kendi hakkımız ve hukukumuz gibi koruduğumuz bir yüzyıl olsun. Tüm dünyada da mahlukatın birbirine dost olduğu ve dünyayı bir cehennem olmaktan çıkarıp bir cennete dönüştürdüğü, yaşanabilir güzel bir vatana dönüştürdüğü yüzyıl olsun Türkiye yüzyılı diyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz başkanım.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Çok güzel. İki genç, mütebessim meslektaşımla birlikte böyle güzel bir sohbeti gerçekleştirme imkanımız oldu. Bunu sağladığınız için hem MÜSİAD Kadın'a hem de size hasreten teşekkür ediyorum. Bizi izleyecek olanlara da sürçülisan ettiysek affola diyor. Hepsini yine saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Biz de çok keyif aldık.
Biz de çok teşekkür ederiz.
İnşallah görüşmek üzere tekrar.
Sağ olun başkanım.